Arkadaşlarım, canım arkadaşlarım, video başı kalbini şöyle peşin peşin göndereyim diye hazırlanmış harika bir kalpten havluyla merhaba diyorum canlarım, canım arkadaşlarım. Evet, tatildeyiz, tatilimiz devam ediyor. Ceylin burada, Buse burada ve Poyraz da burada. Saat 2 olması nedeniyle şu anda denize, havuza, işte dışarıya çıkamıyoruz arkadaşlar. Hadi gelin şöyle bir dışarı bakalım. Harika görünüyor, öyle değil mi? Evet, harika ama başımıza güneş geçer, hastalanırız diye şu an için dışarıda değiliz. Peki bu boş vakti nasıl değerlendiriyoruz? Tabii ki sizler için video hazırlayarak. Bakın işte tam olarak burada arkadaşlarım. Şöyle perdemizi çekelim ve sizler için hazırladığımız hazır slime'lardan süsle çöpe at videomuzu hep birlikte izleyelim. Herkes orada mı arkadaşlarım? Duyanlar duymayanlara haber versin. Çöplük slime videosu başlıyor. Hadi ben de size merhaba diyeyim canlarım, canım arkadaşlarım. Orada iseniz haydi bir like atın deyip hemen başlayalım mı? Hadi gelin bakalım. Aa, pardon. Beni artık görmeyin ve şöyle yapalım. Slime'larımızı görün. Bunların hepsi çok güzel slime'lar arkadaşlar. Evet, hazır slime'lara bayılıyorum. Daha doğrusu her slime'a değil. Bunlara bayılıyorum. Bayıldıklarımı yanımda getirdim. Ama oynamışız oynamışız. Birazcık kurutmuşuz. <gasps> Bakın bundan başlamak istiyorum. Bu benim en sevdiğim. Hani Big Bubble sakızları var ya arkadaşlar, böyle çiğnedikçe çiğneyesiniz gelir. Kocaman balonlar yaparsınız. İşte öyle. Kokusuyla da rengiyle de harika bir marshmallow slime'dı bu. Birazdan inceleyeceğiz. Çöpe atacak mıyız, atmayacak mıyız karar vereceğiz. Hepsini atmayacağım tabii ki. Çok güzel slime'lar var içlerinde. Hazır slime deyip geçmeyin. Bunların ömürleri uzun oluyor arkadaşlarım. Şimdi burada harika görünümlü, çok masum, lila renginde güzel bir slime var. Ama mutant kokuyor arkadaşlar. Çorap gibi, tuvalet gibi falan kokuyor. Tabii kokusunu size hissettiremeyeceğim ama ben hissettiğim kadarıyla size aktarmaya çalışacağım. Yine burada slime var. <gasps> Altın slime'ım benim. Çok seviyorum ama biraz cıvıklaşmış ve bozulmuş galiba. Evet. Şimdi diyeceksiniz ki kabın yok Gül abla, sen tatildesin. Nerede yapacaksın bu slime'ları?
Arkadaşlar hatırlarsanız bu slime'ı bir videomuzda annemle birlikte açmıştık. İçinden canavar çıkmıştı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, görün şu sıfatı. Görün. Size bir şey anlatmaya çalışıyor. Şimdi süsleyeceğiz dedik ya. Bakın süsleme malzemesi olarak bir tane gümüş yaldızım var. Bir de ne renk olduğunu bilmediğim bir kurumuş boyam var. Onlar da çöplük sayılır çünkü ikisi de bitmek üzere. Ve bakın burada nelerim var. Bir hazır slime'ım daha varmış ama bundan farklı bir proje için getirmiştim. Bir stres topum var. Balon içine katı bir slime koyup da yapmış olduğum bir stres topum var. Bunu sanırım patlatacağız çünkü aylar olmuştu. Bakalım sağlam mı değil mi? Bunu test etmek için getirmiştim yanımda. Ta İzmitlerden Antalyalara kadar gelmiş. Sıcakta 4 gündür bekliyor. Hiçbir şey olmamış arkadaşlar. Demek ki evde stres topu yapıp rahat rahat sıkıp sıkıp stresimizi atabiliyormuşuz, oynayabiliyormuşuz. Simlerimiz var. Evet, bunlarla da süsleyelim. Son son çöpe gidecek olan slime'larımızı süsleyelim ve atalım. Pudram varmış. <gasps> Fishbowl'larım varmış benim. Bundan da koymayız artık değil mi? Harika şekerlemelerim var. Ve bir de makyaj malzemem var. Sanırım şeffaf slime'ları makyaj malzemeleriyle birleştireceğim.
Fishbowl'larla ne yapacağım bilmiyorum. Çok güzel slime videoları gelecek. Bunu biliyorum arkadaşlar. Evet. Ve şimdi hemen ilk slime'ımızdan başlayalım. İlk slime'ımız somon renginde kurumuş. Bakın elime bile, bakın elime batıyor. Diken gibi olmuş. Harika bir slime. Dilim alışmış arkadaşlar. Hiç harika falan değil. Elime yapışıyor. Şu an hiç keyif verici bir slime değil. Hem kopuyor hem yapışıyor. Yani bir slime'da olmaması gereken bütün özellikler bu slime'da var. Hepsi bir arada. Şu simleri alsın. Önce yere dökülen slime'larla süsleyelim onu. Şöyle göstereceğim. Ve çöpe atılmayı hak ettiğini hep birlikte oy birliğiyle karar vermiş olalım. Böyle ses mi olur? Hayır, tamam. Hiç gözümüz arkada kalmasın. Çöpe attım bile. Şimdi neyle devam edelim? Gümüş bir slime'a. Gümüş hazır slime'a. Hazır metalik gümüş yaldız eklemiş olmam çok saçma olacak. Ama bu slime çok güzelmiş. Evet, çok başarılı, harika bir slime gibi görünüyor. Evet, öyle devam ediyor. Koptu, kopabilir. Tamam, kopsun. Ses çıkartıyor. Üzerlerine biraz tıraş köpüğü ekleyeceğim en son. Çöpe attıktan sonra. Arkadaşlar kopuyor oluşu pek bir hoşuma gitmedi. Ama renk olarak gayet başarılı, bakın. Balina yüzeyi gibi, gerçek bir gümüş gibi. Ses de çıkartıyor. Çöpe atmaya kıyamayacağım. Harika bir slime. Oynamaya devam ediyorum ama artık bir abla bırak. O slime gerçekten çöpe hak ediyor dediğinizi duyar gibiyim. Çünkü kopuyor. İkisi bir araya gelince güzel ses çıkarmaya başladılar. Böyle kalsın. Neyle devam edelim? Hadi gelin yeşil bir slime'ı. Cıvık bir... Ah, hiç de cıvık değilmiş. Bu bıngıl bıngıl böyle akışkan bir slime olmuyor muydu arkadaşlarım? Yoksa bozulmuş mu durduk yere? Hayır, hiç de bozulmamış ve hala kalitesinden ödün vermemiş arkadaşlarım. Ama ses çıkarmıyor. Bunu saklamamın bir anlamı var mı? Yok. Hani şimdi evet biraz katı olduğu için sahilde oynasam mı acaba stres için ya da oyun için dedim ama çok da eğlenceli gibi görünmüyor. Daha eğlenceli slime'ları ben yapacağım sizler için arkadaşlarım. Sakın kanalımızdan ayrılmayın. Evet, bu slime'ı hiç beğenmedim hem de. İlk hali çok güzeldi. Evet, kapağını açık bırakmışızdır. Aylar olmuştur biz bunu alalı. Ve hatta içinden bakın saç bile çıktı. Aa, iğrençsin Gül abla dediğinizde duydum canlarım. Ha neyse, alayım tekrar yerden. Nasıl su çöpe atıyorum. Çöpün içine giderken saç da gitsin. Evet, şimdi şuna bakalım. <gasps> İşte vazgeçmekte zorlanacağım. Çöpe atarken en çok üzüleceğim slime'ım bu olsa gerek. Çünkü bu benim tam sevdiğim slime'lardan. Akışkan, asla yapışmayan, ele avuca sığmayan. Ya çok güzel öyle değil mi arkadaşlar? Yapışıyormuş gibi görünüyor ama yapışıyor. Yapışmıyor diyor olmam gerekiyordu. Birazcık tıraş köpüğü desteği alabilir miyim? Otelin tıraş köpüğüyle altın slime'ımı hayata döndürmeye çalışıyorum. Bakalım başarılı olabilecek miyim? Slime'ım daha da güzelleşecek mi? Çünkü elimden gerçekten zor çıktı. Yıkadım elimi. Bakalım bozulacak mı? Kısmen güzel ve başarılı olan altın slime'ım fail mi olacak? Biraz daha yoğuralım, yoğuralım, yoğuralım. Karıştıralım, mıncıklayalım ve bakalım ne oldu?
Rengi bir gitti arkadaşlar. Altınlıktan pek bir eser, altın değerini kaybetti. Koku güzel. Çünkü tıraş köpüğü ekledim. Hala lımbır lımbır. Hala yapışmıyor. Ama sanırım birazcık sabredip iyice yoğurmam, karıştırmam, mıncıklamam gerekiyor. Şöyle delinen slime'ları sevmiyorum arkadaşlar. Bakın deliniyor. Delinen slime yırtılıyordur da aynı zamanda. Kopuyordur da. Ah, kopmuyor. Zor kopuyor. <gasps> Çok ilginç. Ama kesinlikle bu slime tıraş köpüğü eklenmiş olsa da çöplüğü hak eden bir slime oldu. Tahmin etmeyi başaramadım arkadaşlarım. Güzel, keyifli bir slime olmadı. Şu atmış olduğumuz gümüş slime, hatta şu yeşil slime ondan daha keyifliydi. Hadi o zaman sen de çöpe gidiyorsun. Ve diğerlerine hala yapışmıyor. İnatçı bir slime. Kesinlikle çöpe hak etmiştin. İçimiz rahat. Şimdi başka ne var? Ay arkadaşlar, şunu en son yapalım lütfen. Gerçekten çok kötü kokuyor. Bakın burada ne var? Vanilyalı bir slime. Hem de hiç açılmamış. Açalım. Açalım da bakalım kavanozun içinden ne çıkacakmış. <gasps> Marshmallow slime'mış bu. Gel bakalım marshmallow slime. Nasıl yani? Arkadaşlar bozulmuş bir marshmallow slime. O zaman tamir için eli kolu sıvayalım. Ve şöyle kavanozun içindeki marshmallow vanilyalı. Gerçekten bakın gerçek diyor. Gerçek kokulu mu diyor arkadaşlar. Gerçekten vanilya kokuyor ama. Ama marshmallow gibi değil. Wow, elime yapışıyor. Hepsini çıkartmam mümkün değil arkadaşlar. Çünkü elime yapışıyor. Yapış yapış. Hemen birazcık tıraş köpüğü ekleyelim. Durum ne olacak? Hep birlikte gözlemleyelim. Tıraş köpüğü işe yaramazsa birazcık boraksı su takviyesi alacağım. Ay işe yarayacak gibi arkadaşlar. Slime'ım sanki kurtuluyor gibi. Şimdi işte marshmallow benzedi. Pofur pofur olmaya başladı. Slime'ı kurtarıyorum galiba. O zaman bu slime'ı ben renklendiririm de. Birazcık da pudra ekleyelim arkadaşlar. Ne dersiniz? Bozulmuş, kopan, direkt çöpe atılacak olan slime'ımızı bakalım kurtarmayı başarabilecek miyim? Şöyle pudrayı alalım. Elime yapışmaya başladı ki pudranın bana daha çok destek olması gerekiyordu. Wow, yapışmalar başladı. Acil boraks suya ihtiyacım var. Ya da biraz daha tıraş köpüğü takviyesi yapalım. Çünkü tıraş köpüğü çok işime yaramıştı. Evet, harika gidiyor. Bu slime'ı renklendireceğim. Beni en çok yoran slime de bu oldu. Sıfır olmasına rağmen yeni paket açmıştık. Hiç elimizi bile dokundurmamıştık. Ama önce tamir ettik. Sonra da renklendireceğiz. Hala çöpe gitmekte ısrar ederse göndereceğiz. Pasta arası krema gibi görünüyor. Kesinlikle yırtılacak, delinen bir slime. Birazcık boraks su takviyesi yapacağım. Göz kararı hazırladım. Boraks su umarım işime yarar. Çalkalayalım, karıştıralım ve azar azar marshmallow slime'ın üzerine dökeyim. Dökeyim de göreyim bakalım ne olacakmış. Evet, hemen etkisini göster diyebilirim arkadaşlarım. Mumu göstermiş hali. Hay Allah. Yanılttın beni. Hadi bakalım elime yapışma. Yapışma da kurtul artık. Süslenmeye geç. Evet, şimdi renklendirebilirim çünkü artık elime yapışmıyor. Hatta elim bile temizlemeye başladı arkadaşlarım. Evet, başardık. Bozulmuş olan marshmallow slime'ı tamir etmeyi başardım. Çok güzel oldu. Bakalım ses.
Öyle çatır çutur ses çıkmıyor arkadaşlar ama idare eder. Ne dersiniz? Bu slime oynanabilir mi? Evet bakın çok güzel açılıyor. Evet, oynamayı artırdıkça ses çıkarma özelliği de artıyor. Harikaymış. Tamam. Şimdi şu boyamızdan ekleyelim. Bakalım boyamız ne renkmiş, zaten elimi boyadı arkadaşlarım. Wow. Kurumuş bir boya, bakın ses çıkıyor. Bakalım lacivert bir slime mi olacak yoksa, ne kadar koyu, <gasps> ne kadar etkiliymiş. Bunu tabii ki bu bize senelerce yeter arkadaşlarım. Bu boyayı çöpe falan atmayacağım. Sadece çöpe atılacak bir malzeme gibi göründüğü için. Arkadaşlar inanamıyorum, ne kadar etkili bir mavi oldu bu. Marshmallow slime'ımız harika bir mavi renk olarak hayatına devam ediyor. Bakalım onu çöpe atmama izin verecek misiniz? Hadi bakalım, tam da videonun şu aşamasında yorumlara saldırın. Saldırın bakalım kimler bu mavi slime'ı çöpe atmamı isteyecek, kimler istemeyecek. Çok güzel oldu arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. Zaten mavi en sevdiğimiz renkler arasında, öyle değil mi? Ellerim böyle mi dolaşacağım? <gasps> Bütün tatili böyle mi geçireceğim arkadaşlarım? Ama slime'ım çok güzel oldu. O zaman bu slime'ı ben atmayacağım. Bu slime'la yarıştıracağım kendime. Evet, tekrar marshmallow slime'ımızı yerine aktaralım. Atmaya kıyamadığım bir slime'ım oldu. Hay Allah, bayağı malzeme ekledik ki arkadaşlar. Taşıyor. Tamam, fazlasını o zaman biz de çöpe atarız. Daha da varmış arkadaşlar, sığmıyor. Bu kaptan çıkmamış mıydı bu slime? Ama üzerine ne kadar çok malzeme ekledik. Kapatalım. Marshmallow slime'ımızın dışı zaten maviymiş. İçinin de mavi bir marshmallow oluşuyla güzel bir kombin olmuş oldu. Evet, marshmallow slime'ımızı yenilemiş olduk arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Çöplük slime'ımızı eklemek için bir slime'ımız daha var. O da beyaz bir, çok güzel. Bunu atmaya da kıyamayacağım arkadaşlarım ama hayır, yüzeyi kurumuş. Neden acaba? Ve elimin maviliğinden dolayı bu beyaz slime da mavileşti. Oysa ki ben onu yaldıza bulayacaktım. Wow, çok güzel görünüyor. Harika. Vay canına. Biraz katı. Kesinlikle çöp hak ediyor arkadaşlarım. Hiç aklınız kalmasın bu slime'da. Zaten aynı şekilde hissediyoruz. Frekanslarımız aynı olduğu için sizinle. Biraz önceki marshmallow slime atma dediniz, atmadım. Ama bunu sanırım atacağım. Çünkü birçoğunuz benim gibi Atgül abla bu slime zaten çöpe gitmeyi hak ediyor dediğinizi duyar gibiyim bakın. Yaldızım da boşa gitti. Şu gümüş yaldız, gümüş toz yaldızımı keşke sana kullanmasaydım. Üzgünüm, çöpe gidiyorsun. Evet, devam edelim. Sondan ikinci slime'ım. Bu da mavi bir marshmallow slime daha. Hayır, bunun da yüzeyi kurumuş arkadaşlarım. <gasps> Hazır slime'larım beni çok yanılttınız. Oysa ki ben sizi nasıl çöpe atacağım diye düşünüp düşünüp duruyordum. Siz benim işimi kolaylaştırdınız. Hiçbirinizde aklım kalmayacak. Nasıl kopuyorsun? Vay canına, yine bir mavi slime. Ama slime'ımız çok güzel oldu arkadaşlar. Gümüş var, ten rengi var, somon var ve bolca mavi var. Ve slime'ımızın kıvamı gerçekten cıvık değil de katı olduğu için beni hiç de zorlamıyor.
Akışkan cıvık bir slime çorbası ya da çöplük slime olmuş olsaydı burada, yani yabancı bir ortamda çok zorlanacaktım. Burayı temizlemem çok zor olacaktı arkadaşlarım. Tam bir fail, tam bir çöplük slime oldu. Asla saklamaya değmeyecek berbat bir slime. Ve arkadaşlar açmaya korktuğum, <gasps> unuttum arkadaşlar. Şaşırtıcı çılgın eğlence. Çok pofuduk, yumuş yumuş, yani bir zamanlar öyleymiş arkadaşlar. Şimdi bakın, çok pofuduk mu yoksa çok beton mu? Bakın tam bir lastik top gibi bile değil. Ondan bile daha sert bir slime'ım var. Bu slime nasıl yumuşatacağım bilmiyorum. Bilmediğim için de direkt çöpe atıyorum. Ve şimdi karıştırıyorum. Ama karıştırmadan önce unutmaya çalıştım fakat sürekli gözümün önüne gelen video biter bazen arkadaşlarım, yapmak istediklerimi unutmuş olurum video içerisinde. Şimdi de öyle olacak zannettim ama olmadı. Bir türlü unutamıyorum. Hep gözümün önünde çünkü. Evet, mutant kokulu, yani tuvalet kokulu. Lağım kokulu arkadaşlarım, bu çok kötü kokuyor ama eğlenceli bir kokusu var. Slime'nin Süper Hydra Slime'ı işte böyle. Bunu atmamı asla istemeyeceksiniz. Hatta ben bile istemiyorum. Bunu sadece eğer atıyorsam kokusundan sebep atıyorum arkadaşlarım. Ne kadar güzel, cam gibi, öyle değil mi? Ve yapışmıyor. Asla ele yapışmaz. Çok marifetli bir slime'dır. Hatta elimde bir temizle bakalım. Ay nasıl güzel görünüyor ve içinde orbizler de varmış. Mor renkli orbizleri şöyle patlatabilecek miyim? Evet, parçaladım bir tanesini. Arkadaşlar kokusu mis gibi. Tıraş köpüğünün kokusunu bile bastırdı. Tam bir klozet, tam bir lağım kokusu arkadaşlar, çok kötü kokuyor. Yani bana göre kötü. Evet, bazı arkadaşlarımız seviyor olabilir bu kokuyu. Kim seviyorsa arkadaşlar. Özür dilerim yine herkesten canlarım, canım arkadaşlarım, ama çok güzel yapısı. Dokusu, oynaması çok eğlenceli. Şimdi slime'ımızı yoğuralım ve artık veda edelim. Sizler için hazır slime'larımı inceledim ve hepsini çöpe attım. Bir tanesi, o da zaten hak ediyordu arkadaşlarım çöpe gitmemeyi. Kapağı açılmamış yepyeni 01 marshmallow slime'ım vardı. Açtık ve o da ne? Bozulmuş. Yeni sıfır açılmamış slime bozulur mu arkadaşlar? Bozulmuş işte. Yani bu ne demek oluyor? Hadi hep birlikte şu repliğimizi tekrar edelim. Benim hangi işim kolay ki deyip hemen onu tamire başladık. Tamir ettik, süsledik ve çok güzel bir slime elde ettik. Ve onu kendime bir yarışmacı ilan ettim. İlerleyen günlerde onunla yarışacağım. Ondan daha güzel bir mavi slime yapmayı deneyeceğim. Şimdilik benden bu kadar canlarım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar sizi çok özleyeceğimi sakın unutmayın. YouTube bazen bildirim göndermiyor. Kanalımızı sık sık ziyaret edip yeni video var mı yok mu kontrol edin arkadaşlarım. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın ve çocuk kalın. Hoşçakalın. Bakın bakın benim aklımı çelmeye çalışıyor arkadaşlar. Ne güzel sesler çıkartıyor ve renk ne kadar da güzel bir hal almaya başladı. Ve içindeki o yıldızlar, pearller, simler hepsi bir coşu verdi. Ne olur beni çöpe atma deyip deyip duruyorlar ama buna da siz karar verin. Bu çöplük slime çöpe gitsin mi, gitmesin mi? Hadi hepinizin cevabını bekliyorum.